Danilo Zanna.
O Danilo söyledi ilk defa ama Danielo söylüyor ya.
Danilo. Danilo.
Kafa göre yap.
Kafa göre yapayım, okey. Ben duyduğuma göre NASA'da uzay astronotlar göndermeden önce 3 tane testi var.
Hı.
3 tane yaptığı testler. Yer çekimi testi, kan testi, Danilo testi. Yer çekim testi ve kan testi sonunu geçtiğin zaman adayı alıyorlar ve odanın içine koyuyorlar ve bir saat Daniel'le geçtiğin zaman ve ölmediyse geçiyorlar.
Tam ne söylemek istediği sevgili Antonio anlamadım.
Diyor ki NASA diyor 3 tane test uyguluyor biliyorsun.
Ya biliyorum.
Üçüncü test Danilo testi. Bir insan diyor astronot adayı bir saat boyunca Danilo'ya dayanıyorsa müthiş dayanıklı demektir diyor.
No bak Ömür abi ben bu çocuk nasıl bir cevap verebilirim? Bu adam değil. Bak.
Bak Danilo. Dur bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur bir dakika Ömür.
Ömür abi kessene bir dakika.
Lütfen sen konuştun, sıra Danilo.
Bak ben sana bir şey varsa söyleyeyim mi? Ama bu erkekleri, bu yabancılar, bu yavurları, tamam mı? Bana bir şey sormak için okuyorlar. Okuyorlar ha.
Ha.
Bu ne ha? Bu ne? NASA falan filan. Oğlum ben Zeytinburnu'yum unutma ha.
<laughs> Vız gelir tırıs gider ha.
Ne NASA falan filan.
Harika ya.
Vız gelir tırıs gider.
Diriz gider, diriz gider.
Evet.
<laughs> Buriz gider, buriz gider.
Vay. Vız gelir tırıs gider.
Bız gider, tırız gider.
Şeyde Akakçe.
Ha.
<laughs>
Harika.
Dur. Ya alalım abi.
Patladı.
Bir dakika. Antonio sen ne diyorsun? Vız gelir tırıs gider dedi.
Şimdi akacak kan damarda kalmaz. Ona göre başka bir şey söylemiyorum.
Hey.
En yalan dolan, en yalancı, en üçkağıtçı, en şapşik Antonio.